Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle benim, e, geçen sene böyle Nisan ayı gibi falan yaptığım hastane çantasını beraber yapmak istiyorum. Çünkü ben tabii ki gerekli gereksiz biraz fazla şey koymuşum. Yani fazla dediğim şöyle, tabii ben çok pik bir dönemde, yani pandeminin çok pik zamanında doğum yaptım. Ve böyle işte sokağa çıkma yasağında, e, yaptım zaten ama hani sokağa çıkma yasağında işte bir daha bir şey alabilir miyim, evde bir şey unutsam alabilir miyim falan böyle, o yüzden hani bir koymam gereken şeye beş koymuşum. Hani sizin de aklınızda bulunması açısından neyi aldım, neyi almadım, neyi gerçekten almalıymışım, neyi boşuna almışım. E, bu videonun size bu açıdan yardımcı olmasını istiyorum. Şimdi ben geçen sene Nisan ayında zaten bir post hazırlamıştım. E, o postun da fotoğrafını şuraya bir yere, şuraya bir yere koyarız. E, ondan sonra oradan giderek şimdi size anlatmak istiyorum. Hastane çıkışı demişim. Bebek için hastane çıkışı. Okey, çok güzel. Dört takım yazmışım. Dört takım. Ne yapıyor çocuk? Defileye mi çıkıyor acaba hastanede yani? Çok fazla dört takım. Ee, ben Chakra'dan, hatta şurada görebilirsiniz. Ee, bu deseni belki hatırlarsınız. Bunun tulumu, şapkası, işte eldivenleri, a-, ağız bezi falan böyle müslinlerin olduğu böyle bir yeni doğan seti var. Ee, ben ondan almıştım açıkçası. Bebeğin boyuna falan da hani o, e, daha şey olduğu için. E, onu aldım ve hani başka gerçekten hiçbir şeye ihtiyacım olmadı. Ama tabii ki bunun yerine ben dört tane daha tulum falan almışım yanıma. E, ne yapıyoruz yani, hani hastaneye şeye mi gidiyoruz, tatile mi gidiyoruz? Bir takım daha alsaymışım, bir tulum ya da bir ayaklı, e, tulum alsaymışım yetermiş zaten. Ama ben dört tane almışım. Bunu söylemek istiyorum. İkinci olarak bebek battaniyesi. Arkadaşlar şimdi size aldığım bebek battaniyesini, yani şöyle ben yanıma bir ince bir kalın bebek battaniyesi aldım. Aldığım kalın bebek battaniyesini göstermek istiyorum size. Bu. Gördüğünüz gibi tamamen beni bile kapatabiliyor. <laughs> Bebek bunu ne yapacak acaba? Bebeği böyle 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 sarmalıyor muyuz? Ne yapıyoruz yani? Böyle bir şey almışım. Ee, çok gereksiz. Yani Maya hala kullanmıyor şu anda bunu. <laughs> Ee, evet, buna gerek yokmuş. Yani bebek battaniyesi demişler. Sanırsın ben, e, Antarktika'da ya da ocağın böyle üçünde beşinde falan doğum yapıyorum. Ee, biraz gereksiz olmuş o. Sadece şöyle bir şey, e, ya da böyle hani bir tık daha kalın bir müslin fazlasıyla yetermiş yani. E, bu da aklınızda bulunsun. E, şimdi bebek bezi ve ıslak mendil yazmıştım. Çünkü o dönemde de bana söylemişlerdi. Şimdi senin kendi kullandığın ıslak mendil ve bebek bezi tabii ki hastanelerde bulunmayabiliyor. Ama illa ben kendi bebek bezimi ve ıslak mendilimi kullanmak istiyorum dersen, ki ilk başta muhtemelen onu kullanacak vakit olmayacak zaten onlara vermek için, ama kullanmak istiyorum derseniz götürebilirsiniz. Ama biz, e, yani ben yanıma almış olmamıza rağmen kullanmamıştık. Çünkü hani ay bebek be-, ya öyle bir hani telaşı oluyor ki ay şu bebek bezini kullanın, ay şu ıslak mendili kullanın gibi bir ortam olmuyor. Yani bizde olmadı en azından. Ama ben yazdım hani çünkü bazı hastaneler veriyormuş zaten, bizde vardı mesela. E, aklınızda bulunsun.
Ondan sonra, e, mesela arkadaşlar pişik kremi almışım. Bakayım nerede, şurada bir yerde. Evet, pişik kremi almıştım ama yani gerek var mı? Yok tabii ki. Çocuk doğduğu gibi bir anda pişik olacak hali yok. Niye böyle, yani neden böyle bir liste? Ben bunu koyduğumda da pişik kremine gerek yok bir Allah'ın kulu da yazmamış yani bu arada. Ee, ben size söylüyorum yani bence gerek yok ki zaten olsa bile yani niye pişik olsun çocuk ama diyelim ki oldu. Ee, zaten hastanedesiniz yani mutlaka pişik kremi vardır hastanede diye düşünüyorum. Ee, göğüs ucu kremi. Arkadaşlar bu ben, e, şu Earth Mama'nın nipple butter'ını almıştım. Görüldü mü? Şöyle göstereyim. <laughs> E, bu gerçekten çok iyi. Hatta bunu, e, doğumdan önce iki üç hafta önce falan sürmeye başlamıştım. Gerçekten de, e, çok şükür hiç yara falan olmadı. Ondan sonra yine aynı şekilde göğüs pedleri. E, bun-, bunlar işinize yarıyor. Bunlar yani, e, koyduğum, iyi ki koydum dediğim şeylerden. Ondan sonra heh, gümüş göğüs kapakları. Allah onu bulandan bin, bin kez razı olsun. Gerçekten ben doğumdan bir buçuk ay kadar daha hala kullanmaya devam etmiştim. Bence inanılmaz bir buluş. Kendi arkadaşlarımdan da özellikle aile büyüklerimizden işte halalar, teyzeler vesairelerden de çok fazla yara olan varmış. E, ben hiç olmadım ve benim çevremde göğüs, yani gümüş göğüs kapağı kullanan kimse de yara olmadı. Bence hayat memat, ben de çok faydasını gördüm. Kesinlikle almanızı öneriyorum. Heh, Depend Kullanat iç çamaşırı. Mükemmel ikinci buluş, öyle söyleyeyim size. Gerçekten Cüneyt bunu şuraya bir yere, şöyle bir yere, bir yere ekleriz yani. Fotoğrafını koyacağım. Özellikle şöyle mi ekleriz? Ben şöyle eklermişiz, kusura bakmayın. <laughs> Acemilik. Ee, ondan sonra şimdi bu bazı şeylerde markanın gerçekten çok bir anlamı yok ama bu markayı, ben de bu markayı kullandığım için ve etrafımdaki çoğu insan bu markayı kullandığı için ve çok memnun kaldığımız için özellikle söylemek istiyorum. Ee, hatta ben onu doğumdan, e, belki iki üç hafta kadar daha da kullandım. Kesinlikle gönül rahatlığıyla tavsiye edeceğim bir ürün. Ekstra yüksek bel iç çamaşırı. Şimdi, e, iç çamaşırı zaten şöyle, yani ben yanıma iki tane emzirme sütyeni, e, iki tane de, e, yüksek belli iç çamaşırı almıştım. E, bunlar da aynı şekilde. Bu arada hastanelerde zaten sizin işte bu kanama için vesaire için, e, bu tarz iç çamaşırları var zaten. E, ama olmayabilir. Hani bunu bir şey diyemiyorum. E, kendi yanınızda götürmenizi de öneriyorum. Bende vardı ama kendi iç çamaşırımı da kullanmak istedim. O yüzden hani böyle şey bir şey. Bu biraz sizin kararınıza bağlı olarak ama ben yanıma ikişer tane almıştım. Ben arkadaşlar üç gecelik bir pijama yazmışım. Ben de defileye gidiyorum galiba. Hani çocuğu defileye götürdüm <laughs> hastaneye. Ben de defileye gidiyorum galiba. Ee, ben üç gecelik bir pijamadan sadece gösteriyorum. Sosyetik olan şeyi giydim geceliğime. O da şuydu. Fotoğraf çektiğim E, bunun olduğu fotoğrafı ve çok fazla sorulan fotoğrafı da şuraya bir yere değil mi? Şuraya bir yere ekleriz. E, ben bu geceliği götürmüştüm yanımda fotoğraf çekimi için sadece. Bir de bunun sabahlığı var yine böyle takım. Onu götürmüştüm. Bunları bu arada Oysho'dan aldım. Hatta emzirme, e, sütyenlerini ve yüksek belli iç çamaşırını da Oysho'dan almıştım. Kalitelerinden inanılmaz memnun kaldım. Bir tane de şimdi evde bulamadım ama, e, bu tabii hani fotoğraf çekimlik olandı. Bir tane de şey, e, direkt emzirme sütyenli gecelik almıştım. E, onu da kullandım. Ama onun haricinde böyle bayağı yüksek belli, e, ve gömlek tipi, e, pijama almıştım yanıma. Sadece aslında onu kullandım. Yani iki geceliği de kullandım ama iki geceliğin biri dediğim gibi fotoğraf çekimi için. Diğeri de hep böyle pijama giydim ben. Böyle hani, e, çorap, e, götürüp pijamayla gezmiştim. Çorap da şöyle, böyle nasıl söyleyeyim, terlik çoraplar gibi olur ya, böyle altı şeyli hani, hmm, bilemedim şu anda yani hani altı böyle kaydırmaz gibi olanlardan peluş böyle onları götürmüştüm. E, çünkü ayağım çok, e, üşüdü hastanede. Bu arada oda inanılmaz soğuk oluyor arkadaşlar. Hatta keşke şu an burada Alican olsa ve hani odada ne kadar üşüdüğünü anlatsa. Ben tabii üşümedim çünkü bana ateş basıyordu. Ama hani akşam gece böyle Alican inanılmaz üşüdü. Ben de çok üşüdüm. O yüzden kesinlikle eşinizin yanına alacağınız, hani biz böyle, e, onları da koydum gerçi, sweatshirt ve, e, eşofman altı almıştık Alican'a ama böyle bayağı bir şey alın. Çünkü hem bebek hem de sizin için, e, şeyin o oda, e, ekstra soğuk oluyor. Yani yirmi derece mi desem yirmi bir, bayağı serindi. E, eşler çok üşüyor. O yüzden hani onların yanına böyle, e, sıkı şeyler almakta fayda var. Ay. Şu, e, iyi ki bu karşıma çıktı. Ben bu arada bütün bu hastane çantasını hazırlarken her şeyi bu IKEA, e, poşetli, e, ne denir? Anladınız işte. Bunların içine, e, yerleştirmiştim. Bunların büyük küçük böyle şeyleri var ya. İşte Maya'nın kıyafetlerini tek bir şeyde ku-, e, şey yapmıştım. Bizim kıyafetlerimiz, işte böyle yanımıza atıştırmalık bir şeyler almıştık. Onlar tek bir şeyde filan. E, bunlar inanılmaz iş görüyor ve görüp kolayca şeyin içinden seçiyorsunuz. Böyle bir dağınıklık olmamış <laughs> oluyor böylece. E, o yüzden bunlar da bayağı, e, hayat kurtarıcı. Bir de ekstra birkaç tane organizer almıştım. Onların içine de koymuştum böyle daha kumaş gibi. Sabahlık bunu aldım dedim ya, bu gene fotoğraf çekimi içinde. Bir tane de polar sabahlık almıştım ama dediğim gibi yani bana, belki de bana özeldir bilemiyorum. E, bayağı ateş basmıştı, e, <laughs> doğumdan sonra. O yüzden ben hiç o polar olan sabahlığı giymedim ama üşüyen de olabilir. O yüzden hani sizin için söylüyorum. E, belki isterseniz yanınıza alabilirsiniz. E, başka ne dedim? E, ha, dört beş tane, e, müslin aldım dedim. Onu söylemiş miydim hatırlamıyorum. Böyle ince müslinlerden aldım. Yani dört beş tane aldım ama bence dört beş çok fazla. <laughs> Yani bir, maksimum iki tane alsanız yeterli yani. Hatta bir tanesini şöyle bir tık daha kalın gibi, bir tanesini de şöyle daha böyle ince bir kumaştan alırsanız bence yeterli olur diye düşünüyorum. Ben onu biraz abartmışım, dört beş tane çok fazla.
Ben yanıma emzik almıştım. Şimdi bu birazcık böyle kişisel bir şey ve biz hastaneden çıkarken, e, verdik emzik. E, ben, yani ben emziğe karşı bakış açımı söylüyorum, hani öyle emzik vermem falan gibi bir şeyim olmadığı için, e, biz aldık ve verdik. Hani isteyenler için, e, emzik aklınızda olması açısından, e, söyleyebilirim. E, şimdi yine şöyle, ben tabii, e, benim zamanımda, e, normalde bazı hastanelerde işte kuaför hizmeti, makyaj hizmeti falan gibi şeyler varmış sanırım. Benim şeyimde yoktu. Fotoğrafçım bile yoktu. Fotoğraf bile çekemedik. Nevcihan çekmişti, e, canım ebem. Öpüyorum onu buradan. <laughs> E, o tabii ekstra hani şey bir dönem olduğu için. E, o yüzden ben yanıma makyaj çantamı almıştım. E, saçımı biliyorsunuz, e, daha önceki doğum videomu, e, izlerseniz, Cüneyt nereye koymamız lazım doğum videomu? Şuraya, şuraya, şuraya. Bu tarafaymış, pardon, bu tarafa. <laughs> E, doğum videomda da bahsetmiştim zaten. E, şey, hani bir gün önceden ben kendim saçımı bayağı yapmıştım. O gel-, saçım başım birbirine karışmıştı ama neyse. E, ama yine de böyle hani saçınız için falan kendiniz, hani kendiniz yapmak isterseniz maşa falan götürülebilir belki. E, bunlar artık özel şeylere giriyor. Hani sizin kendi tercihinize göre. Makyaj çantası, diş macunu, havlu, toka, tarak, deodorant ve maşa demişim. Yani maşa da çok önemli bir şeymiş gibi sanki. E, terlik, şarj aletleri, çıkış için rahat bir elbise, elbise ya da tight, <laughs> bol tişört demişim. Ben elbise götürmüştüm bu arada. E, çok daha rahat etmiştim. Çünkü bayağı böyle hala daha şey göbeğim vardı yani hani böyle beş aylıkmışım gibi bir göbekle çıktım hastaneden. Bir gün kaldım. E, o yüzden böyle, böyle ne denir? Robadan elbise götürmüştüm. Yani şu göğüs altından açılan bol. E, o yüzden çok rahat etmiştim. Onu tercih edebilirsiniz. Tight belki ne olursa olsun bir tık sıkabilir. Ee, evet, şarj aletleri falan önemli. Onları unutmayın. Ya da fotoğraf makinesi istiyorsanız, hani siz kendinizi ben çek, ben çekeceğim diyorsanız onu da unutmayın. Ee, babaya pijama, çorap, iç çamaşırı, terlik. Bunlar önemli. Ee, ve biz yanımıza, e, atıştırmalık yazmışım buraya, fındık, ceviz, çubuk kraker. Gerçekten onları götürdük. Çünkü ben yani otuz saniyede bir, e, acıkıyordum. Jelibon falan götürmüştük biz böyle bayağı yemelik. Bir de, e, şey, Aeropress vardır, böyle kahve demleme şeyi, kendiniz bardakta demliyorsunuz. Onu götürüp sanki hani çok kahve içmezsem doğuramayacakmışım <laughs> gibi. E, bir de onu götürmüştük. E, yani benim hastane çantası şeyim böyle. Açıkçası tabii ki benim zamanımda birazcık daha ben böyle her şeyi çok bol bol, hani iki müslin yeterken beş tane müslin götürdüğüm bir şeydi ama hani o yüzden size de paylaşmak istedim. Hani çok abartmaya gerek olmayabilir şu anki dönem için. Ee, benim deneyimlerim bunlardı yani. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Sizin için de faydalı olmuştur. Ee, kanalıma abone olup beni mutlu ederseniz çok sevinirim. Öpüyorum.